Arkadaşlar merhaba. Gençler bir müstakil eve geldik kaçağa. Kaçağımızı gördüğünüz gibi duvarları komple patlatmış. Artı buraya merdiven koridoruna yaklaşık bir saatten beri kaçak arıyoruz. Manometre düşüyor ama çok bir küçük düşüyor böyle, az düşüyor. Burası 2,5 kat yerimiz. Bu borumuz buradan merdivenin altından böyle bu şekilde böyle geliyor. Burası daha önce VC'ymiş. Şu an burayı iptal etmişler VC'yi. Kaçağımızın olduğu yer tam şu merdivenin altındaki tam kapının arka tarafına denk geliyor. Şöyle göstereyim. Tam şu kısma denk geliyor. Yani şu fayansın olduğu yere denk geliyor. Yalnız hem buradan ses geliyor hem arka taraftan ses geliyor. Kaçak olarak yani kulağımıza. Buraya bir tane kıracağız. %70 ses buradan çok geliyor. Kaçağımız için hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar demin kaç araymış? Kaça şöyle göstereyim ben. Tam işaretlediğimiz yerden kaçağımızı bulduk. Gönder bakayım. Tamam, okey.